Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'nun görev süresi bir yıl uzatıldı. yirmi üç general ve amiral bir üst rütbeye, yetmiş yedi albay ise general ve amiralliğe yükseltildi. iki bin yirmi dört Yüksek Askeri Şura Toplantısı Beştepe'de yapıldı. Toplantı öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Şura üyeleri Anıtkabir'de atanın huzuruna çıktı. Erdoğan, Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Coğrafyamızda sıcak çatışmaların ve siyasi suikastların yaşandığı kritik bir dönemde Türkiye bölgesinin istikrar ve huzur abidesi olarak öne çıkmaktadır. Son günlerde yeniden hortlayan yayılmacı emelleri karşısında gereken her türlü tedbiri alarak vatanımızı, milletimizi, devletimizi ve milli çıkarlarımızı sonuna kadar korumakta kararlıyız. Bölgemizi